Hoje em dia é difícil encontrar.
Evet arkadaşlar, bugün sizden gelen yorumları cevaplayacağım. Ama ilk önce intro. Bu arkadaşımız çok soru sorduğu için biraz hızlı cevaplayacağım. En sevdiğim araba modeli e, Tesla. Soyadın ne? Sana ne kardeş? En sevdiğin yemek? İskender. Hangisi daha iyi sana? iPhone ezip geçer. En sevdiğin sayı yedi. Ronaldo'cu değilim. Telefonun var mı? Yok. Doğal gaz mı, soba mı? Doğal gaz. En sevdiğin renk ne? Yeşil yani. Bu sorumuzda en sevdiğim me- e, meyve. En sevdiğim meyve herkesin olduğu gibi çilek. Kivi. Bu arkadaşımız en sevdiğim mevsimi sormuş. En sevdiğim mevsim kış. Kar oynamayı severim. Bunu söylemem gerekiyordu. Hayır.